Ne Yapsam kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Abdullah Karakaya. Yeni bir seri ile karşınızdayım. Bu seride ne yapacağız? Onu göstereceğim. Ee, bu seride resim üzerine yazı yazma, yani şekilli yazı, güzel yazı yazma e, programını göstereceğim. Ee, onunla alakalı videolar çekeceğim. Nasıl kullanılacağı alakalı videolar çekeceğim. Bunu nereden indirebiliriz? İlk önce onu gösterelim. Programımızın ismi bu. Pixellab diye program. Ee, Play Store'dan indirebiliriz. Play Store'ya giriyoruz. Buraya Pixellab yazıyoruz. Ve karşımıza çıkıyor. Direkt kuruyorsunuz. Her zamanki gibi ben kurduğum için şu anda kurmuyorum. Ee, ve ne işe yaradığını göstereyim. Yani şöyle bir e, yazı yazabiliyoruz. Yani istediğimiz yazıyı, şekilli yazıları yazabiliyoruz. Ben kapak e, yazılarımı hep bu programla kullanıyorum son zamanlarda. Güzel yazılar çıkıyor. O yüzden bunu kullanıyorum. E, logo yapmak için kullanabilirsiniz bu programı. Böyle değişik değişik yazılar yazmak için, yazı stili kolay olduğu için, yazması kolay olduğu için bu programı kullanıyorum. Bu programda böyle basit yazılar yazabiliyorsunuz. Hazır bir şekilde oluşturduğunuz e, şablon şeklinde yazıyı otomatik yazdığınızda aynı şekilde yazıyor. Hiçbir düzenlemeye de gerek kalmıyor. Oluşturduğunuz yazıları bu şekilde yazabiliyorsunuz. Şimdi programı indirdikten sonra programa bir girelim. Arayüzünü görelim nasıl olduğunu. Program bu şekilde. Yani bu şekilde böyle yazılar, yazı stilleri var. Yani bu yazı stilleri siz kendiniz istediğiniz gibi düzenleyebiliyorsunuz. Bunlar hazır yazı stili. Yazılardan, e, Styles'tan, buradan hazır yazı efektleri var. E, bu bölümde, yani My Styles dediğimizde bu bölüme siz kendi yazı stilinizi ekliyorsunuz. Yaptığınız, hazırladığınız yazı stilini buradan tıkladığınızda otomatik aynı stilde yazı çıkıyor karşınıza. E, atıyorum şöyle bir yazı göstereyim ben size. Arka plan, rastgele bir arka plan seçelim. Tamam diyelim. Buradan yazıya girelim. Buradan bizim yazı stillerimiz var. Böyle seçtiğimiz zaman hazır bir şekilde burada gösteriyor. Şunu sileyim, bu kafa karıştırmasın. Tamam. Şunu şöyle büyütelim. Yani yazı şekli böyle. Buradan seçiyorsunuz istediğiniz yazı stilini ve karşınıza bu şekilde çıkıyor.
Buradan hangi yazı stilini seçmek isterseniz o şekilde yazı stilleri çıkıyor. Siz de hazırla, hazırladığınız yazı stilini e, veya internette oluyor birçok yazı stilleri var. E, isterseniz bunları böyle otomatik yükleyebiliyorsunuz. Yüklediğinizde böyle hiç uğraşmadan hazır bir şekilde yazı stilini kullanabilirsiniz. Bunu düzenleyip atıyorum, bunu düzenleyelim. Şuradan silelim. Ne yapsam yazayım ben. Büyük olsun. Bu şekilde yazdığınızda ve böyle gözükecek. Yani hiçbir ayar yapmanıza da gerek kalmıyor. Yani bunu böyle yaptığınızda çok güzel bir yazı stili ortaya çıkmış oluyor. Programın birçok özelliği var. Ama en çok da e, yazı yazmak için kullanılıyor. Buradan arka plan transparan yapabilirsiniz. Farklı boyutlarını ayarlayabiliyorsunuz buradan. Birçok boyut şeyleri var. Yani kendi elinizle de yazabiliyorsunuz. Buradan da ayarlayabiliyorsunuz. Bu dersimiz şimdilik bu kadardı. Ee, yani bunun içeriklerini göstereceğim diğer derslerimizde. Ee, şimdilik sadece programı tanıttım. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Bir sonraki derste görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.